Yeni illerin oluşumunda hep Bandırma'nın yeni bir il olacağı bekleniyordu biliyorsunuz. Sürpriz bir çalışmayla Edremit Bakanlar Kurulu'nun aldığı kararla 85 il olarak Balıkesir'den ayrıldı. Bu nasıl karşılarsınız? Yani balık e, Bandırma beklenirken Edremit oldu. 85. il Edremit oldu ve Balıkesir'den ayrıldı.
Yorum yok ne diyeyim ya ben anlamam o işlerden.
İl olarak Edremit e, biliyor musunuz?
Biliyorum tabii.
Gittiniz oraya.
Tabii çok iyi biliyorum.
Peki nasıl buldunuz yani Edremit'in il olarak Balıkesir'den ayrılması?
Çok kötü bir şey yani olmasaydı keşke. Yani neden?
Neden?
Çünkü e, aslında Balıkesir'in ilçesi bize çok yakın bir ilçe. Ekonomik yönden de çok etkili bir ilçe yani bizim e, topraklarımızda kalsaydı daha iyiydi yani.
Hayırlı olsun. Edremit ayrıldı değil mi? Ona çok istiyordu zaten ayrılma. Hayırlı olsun.
Edremit istiyordu değil mi?
Evet çok istiyor.
Ama balık e, bandırma bekleniyordu. Böyle bir sürprizi nasıl karşıladınız?
Bandırma ayrılmaz herhalde Balıkesir'den. Bu.
Peki teşekkür ediyoruz. Şaka yaptık ama aslında size.
He?
Size şaka yaptık aslında.
Olabilir ama Edremit de il olamaz.
Erdek, Erdek mi? Edremit.
Edremit.
Ha. Hayırlı olsun derim ne yapalım ya. Tamam ama aslında belki hak etmiyor Bandırma'ya göre. Bandırma daha büyük bir yer. Oraya göre. En azından
Bandırma ile Edremit arasında ne var mesela? Daha
ya şimdi Edremit yani biraz kış sezonu geldiği zaman kapalı bir yer ya. Tamam havası temiz çok güzel bir yer ama e, kışın ölü bir yer oluyor yani.
Sürpriz bir çalışma yapmışlar ve Bakanlar Kurulu da onay vermiş.
Evet.
Artık Edremit.
Ha. Olacak diyorsunuz yani.
Evet oldu.
Bana, bana göre sürpriz bir şey gerçekten ama. Ama Bandırma olmaz daha iyi olurdu.
Bandırma bekleniyor.
Edremit, Edremit.
Evet, Bandırma bekleniyor.
İyi, iyi olmuş. Güzel karşılıyoruz yani.
Ben iyi karşılıyor. İyi olmuş.
Çok iyi karşılıyorum. Neden diyeceksin? Bandırmanın bizden ayrılması lazım.
Ama e, Bandırma olması bekleniyordu. Yani evet Edremit oldu.
Edremit mi oldu? Hayır ben dedim ya Edremit oldu.
Evet. Edremit ayrıldı.
Vallahi o zaman köyleri de il yapsınlar birader.
Organize sanayi bölgesinde önümüzdeki yıl içinde çok büyük bir fabrika yatırımları planlanıyormuş şu anda. Ee, Çin'de işçilik ucuz olduğu için 2010 yılı içinde buralarda çalışmak üzere 5000 Çinli gelecek Balıkesir'e.
Evet.
Ee, bu Çinli işçilerin şehrimize ne gibi katkıları olabilir ya da dezavantajları olabilir sizce? Bir de bu işçiler ayda sadece 125 liraya çalışacakmış.
Nasıl geçim sağlayacaklar bu ülkede?
125 liraya çalışır insan.
İşte biliyorsunuz Çin'de ucuza geldiği için böyle.
Ev, evet. Ev kiraları kaç para, ev, su, elektrik kaç para olduğunu hiçbir farkında mı?
Ama onlar ayrı bir yer koruyacaklarmış. Yani orada kalacaklarmış.
Şey gibi kamp gibi bir yer mi var?
Çinli işçilere Balıkesir'e büyük zararı olur.
Ne gibi?
125 liraya askeri bir tutarda çalışırlarsa Balıkesir'imizin iş e, sahası büyük olmadığı için bütün milletimiz aç ve susu, e, aç ve e, işsiz kalabilir. Bunun için Çin, e, Çinci işlerimizi Balıkesir'de yeri olmadığına kanaatindeyim.
Zarardan zarardan başka hiçbir şey olmaz.
5000 tane Çinli gelecek. Ve Çinliler e, 125 liraya çalışacaklarmış burada.
Bizim evvela kendi karnımızı doyurmamız lazım.
Artık Çinlilerle ortak yaşayacağız burada. Yapacak bir şey yok.
Allah hepimize kolaylık versin. Ne diyeyim? Onların almış olduğu kararlar yanlış.
İyiymiş <laughs> valla.
Çinler gelecek yani Balıkesir Çinler basacak diyebiliriz.
Ha, Çinliyse sevmem Çinleri ya.
Evet işte böyle bir uygulama.
Yani ne kadar uygun olursa olsun kendi insanımız daha önemli bence.
Şimdi burada Balıkesir sokaklarında Çinler dolaşacak.
Evet. Çok garip olur aslında. <laughs> İyi bir Çin şehri olur işte.
E Balıkesirli'ye ne olmuş Çin, Çinli gelecek?
Evet orada e, ucuz olduğu için yani 125 liraya Evet 125 liraya fabrikada çalıştıracak.
Ha Çin iş, Çin iş gücü ucuz olduğu için aylık. Aylık. E bu adam simit yese gene geçinemez Türkiye'de ya.
Şimdi şehrimizde Çinlilerin sade kalifiye veya bir burada bilmediğimiz mesleklerde e, bize öğreticiliği yüksektir. Daha da makbuldur.
Millet asgari ücret iş bulamıyor kadar sen Çin'in ne işi var ki burada?
Peki abi bugün 1 Nisan olsaydı sana şaka yapmış olsaydık ne yapardın?
Kabul eder mi ne adam?
Şaka yaptık o zaman.